Hey, ben yumurta.
Öyle yapmışız. Bak şimdi şeyde aldığın zam onu karşılayacak.
Bu annem. Sizi tanıştırayım. Anne ismini söyler misin?
Ben de tavuk. <laughs>
Ben annemin
Hiç sen de benim dediğime değer vermiyorsun.
sayesinde doğdum. Ben bir yumurtayım.
Evet, onu ben doğurdum.
Ben bir yumurtayım.
Civciv.
Evet. Daha doğmadım çünkü yumurtayım.
Küçük civciv. Evet.
Ve bu videomuzun
Çınar Ege benim en sevdiğim oğlum.
ve yumurtayım.
Yumurta. Rafadan.
<laughs> Ve bu videoyu YouTube'a ekleyeceğim.
<laughs>
Çok komik olacak ki.
Gerçekten mi?
Evet.
Hmm.
Merhaba. Anne, kendini tanıtmak ister misin?
Ben bu yumurtanın annesiyim. <laughs>
Yani sen de tavuk kardeş olursun. Tavuk anne.
Tavuk anne.
Biraz ses vereceğim mi? Duyayım mı?
Tavuk anne.
Evet.
Evet, tavuk anne.
Evet.
Ben de yumurtayım, daha doğmadım.
Kümes hayvanlarını sevelim. <laughs>
<laughs>
Evet, başka?
Ve babam koyun.
Ne?
<laughs> Çok komik bir şey.
Genetiği bozulmuş yumurta. <laughs> Evet.
Ne?
Diyor ki ben yumurtayım diyor. O zaman ben de tavuğum dedim. Babam da bir koyun diyor. Horoz demesi lazımken bir koyun diyor. Baban erken öten horoz. <laughs> Evet.
Ablam ne olsun?
Hmm.
O da kedi.
Evet, kedi. Doğru.
Çünkü ablamın kedisi var.
Evet.
Sen tanıtmak ister misin?
Daha nasıl tanıtacağım?
Tanıt.
Bu çocuğu ben doğurdum. Evet.
Daha yumurtayım.
En sevdiğim oğlum.
Ve yumurta.
Bir tane de en sevdiğim kızım var. Ya başka sevdiğim çocuğum yok.
O da yumurta. O da daha
Çünkü benim iki tane çocuğum var. Birisi kız, birisi erkek.
şu an video çekiyor.
Bu en sevdiğim oğlum. Evet.
Şimdi de kapanışı yapalım.
Ne yapacağız?
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın.
Evet, oğlum.
Annemi de Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Bay bay.
Beni takip etmeseniz de olur ama oğlumu takip edin. <laughs> Bay bay.
Bay bay.
Oğlumun dediğini dinleyin bak ha. Beni sinirlendirmeyin. Oraya gelmeyin bak. Çabuk abone olun. <laughs>